Daha önce de bahsettiğimiz gibi bir lokantayı vazgeçilmez kılan tek etken lezzeti değildir kuşkusuz. Sunumları da son derece önem taşır. İşte böyle özel bir yerdeyiz.
Okan Bey merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun, bizlerdeyiz. Öncelikle bizleri burada misafir ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Ee, ben röportajıma öncelikle Okan Bey'i tanımakla başlamak isteyeceğim. Buradaki lezzetlerden bahsetmeden önce. Sizleri tanıyabilir miyiz? Okan Bey kimdir?
Tabii.
Ve sektörle tanışma hikayeniz. Buyurun.
İstanbul Beykoz doğumluyum.
Evet.
Ee, yaklaşık bir on yıldır Ankara'da ikamet ediyordum. dört aydır buradayım.
Evet.
Ee, normalde fizik tedavi bölümü mezunuyum.
Evet.
Kamu yönetimi var. Ayrıca bilgisayar programcılığı var. Ee, sektörümün çok dışında bir meslek ama e, Sinop'ta böyle bir açık olduğunu bildiğimiz için e, aynen Sinop'un buna bir ihtiyacı vardı.
Ve Sinop'un buna ihtiyacı vardı aslında.
E, biz de bu aynen yöneldik.
Evet. Neler yapabilirsiniz diye düşündünüz. Argeler bitti.
Evet.
Evet. Ve şu an bu şekilde burada faaliyetler devam ediyor diyebiliriz.
Aynen faaliyeti de devam ediyoruz.
Bir kere alışılagelmişin dışında bir konsept oluşturmuşsunuz ve çok ciddi bir emek var burada.
Evet. Evet, yaklaşık e, tadilatı bir dört ay sürdü.
Evet.
E, normalde burası tescilli, birinci sınıf tescilli bir bina.
Evet.
E, tadilat bittikten sonra aslında sadece pansiyon olarak başlayacaktık ama e, restoran, daha sonra ufak bir restoran yapalım ev yemekleriyle ilgili dedik.
Evet. Evet.
Daha sonra daha gelişti, büyüdü. Yani iş çığırından biraz çıktı.
Evet. Yani buralara kadar geldik diyebiliriz aslında.
Evet, buralara kadar geldik.
Sizin dışınızda bir şeyler gelişmiş.
Evet.
Ee, siz de talepleri karşılamak için bu şekilde yönlendiniz diyebiliriz.
Evet.
Biraz tanımak istiyorum. Evet, çiçeği burnundayız.
Evet.
E, dedik hem restoran hem de pansiyon. İlk önce lezzetlerden bahsetmek istiyorum.
Evet. Evet.
Gelen konuklarımız, misafirlerimiz ne gibi lezzetlerle karşılaşıyorlar?
Sabah öncelikle kahvaltımız var. İsterseniz e, serpme kahvaltı, kahvaltı tabağı şeklinde. E, öğlen öğlen saat bir ikiye doğru sulu yemeklerimiz çıkıyor. Çeşitler her gün değişiyor. O yüzden pek menü çıkartamıyoruz. Hani misafirlerimize menü veremiyoruz ama işte her gün değişik bir yemek çıkıyor.
Evet.
Sulu yemek tarzında.
Sürpriz oluyor aslında.
Yani sürpriz oluyor. Yani gelen orada o an karşılaşıyor, istediği yemeği seçiyor.
Evet.
Ee, onun dışında Sinop mantımız var yöresel olarak. Sırık kebabımız var. Beyran, e, kelle paça, mercimek, sebzeli çorbalar, mantar çorbası. Yani her gün değişiyor çorba çeşitlerimiz.
Evet, bu beyran ve kelle paçadan bahsedebilir miyiz?
Beyran tabii.
Yani özelliğini ve siz nasıl yapıyorsunuz?
Beyran çorbası kuzu etinden yapılıyor. Pirinç ve kendine has bir sosu var. E, onunla yapıyoruz. Ustamız İstanbul'dan geldi buraya. Beyran konusunda bayağı bilindik bu usta İstanbul'da. Naci Bekar.
Evet.
Aynen o yapıyor. Kelle paçayı da o yapıyor. Kelle paçayı anlatmama gerek yok.
Evet, herkes biliyor ama tabii usta önemli burada, yapan kişi aslında çok önemli.
Herkes biliyor. Evet. Evet.
Ana yemeklerimize geçelim isterseniz. Neler var ana, ana yemeklerde?
Tabii ana yemeklerde e, genelde et yemekleri çıkıyor. E, günde sekiz çeşit yemek çıkıyor.
Evet.
E, testi kebabı çıkıyor. E, ondan sonra sırık kebabımız zaten her gün Olmazsa olmaz çıkıyor.
Olmazsa olmaz. Menünün vazgeçilmezi.
Taze bir şekilde aynen vazgeçilmez.
Evet, yani aslında lezzetle alakalı A'dan Z'ye ne ararsak burada var diyebiliriz.
Evet. Evet. Genelde Sinop'ta bu sulu yemek üzerine böyle büyük bir konsept yok.
Evet.
Yani her gün değişik bir şekilde çıkan.
Evet.
Yani bu açığı biz de kullandık.
Kesinlikle algıları da kırmışsınız gerçekten.
Evet.
Hani bakış açılarını da kırdığınızı görebiliyoruz. Ama hizmet sektörü zor bir sektördür.
Evet, çok zor.
Yani yapılabilecek hatalar çok ciddi sonuçlar doğurabilir. Her çeşit ve her kesimden insanlar geliyor ve buralarda siz de misafir ediyorsunuz.
Evet.
Sizin hizmet verirken kriterleriniz neler? Yani olmazsa olmazlarınız vardır mutlaka.
Tabii ilk önce tabii ki müşteri memnuniyeti. Yani o müşteri oradan memnun bir şekilde kalkması, ayrılması gerekiyor. Çünkü yani en güzel reklam aslında gelen müşteri. Pansiyona da restorana bu şekilde. Yani gittiğinde hani Ankara'da oturuyorsa Ankara'ya gittiğinde bunu anlatması lazım. Hani gittik çok hoş karşılandık.
Evet.
Bizim amacımız bu. Burada hem memnun hem damak tadına uygun kalkması lazım. Buradan yani güzel bir şekilde ağırlanması lazım.
Evet, yani empati zihniyetiyle hareket ediyorsunuz.
Aynen.
Yani siz de bu meslekten önce aslında bir yerde bir yemek yiyordunuz, çay içiyordunuz, kahve içiyordunuz.
Yani gözlemliyoruz ister istemez.
Yani ne bekliyorsanız onu uyguluyorsunuz.
Evet.
Evet, e, ben pansiyona geçmek istiyorum. E, biraz da röportajımızda bunlara yer vermek istiyorum.
Evet.
Neler var?
Pansiyonumuz e, pansiyonumuz sekiz ünite şeklinde. E, on altı odası var. E, mesela örnek vereyim. Bir odamızda, bir ünitemizde e, altı tane tekli baza var. Bir, te, bir odada çift kişilik yatak var. iki oda ve bir tuvalet banyo şeklinde sekiz tane ünitemiz var. Tabii diğer üniteler değişiyor. Mesela iki iki olan var. Bu şekilde değişiyor. sekiz tane. Toplam dört tane balkonumuz var. Aşağıda böyle güzel bir lobimiz var. Genelde hep böyle tarihi dokuları kullanıyoruz. Yani süslerimiz falan o şekilde.
Evet. Evet.
Tarihi eser bir bina olduğu için hani pek değiştiremedik de konsepti.
Evet, yani dokuya dok yani temele dokunmadınız aslında.
Evet, zarar veremedik yani. Aynen.
Ki Sinop gerçekten çok güzel bir yer. Ama maalesef tanıtım eksikliği var.
Evet, tanıtım eksikliği var.
Yani birçok farklı kültürden gelenler vardır buraya. Yani yurt dışından da bizi de temsil ediyorsunuz aslında.
Evet.
Çünkü onlar da ülkelerine gittikleri zaman anlatıyorlar.
Evet. Evet. Özellikle Almanya'dan gelen misafirlerimiz oluyor. Burada hani buradan yurt dışına gidip de tekrar memleketi ziyarete gelenler oluyor.
Evet.
Ee, Samsun'dan, Kastamonu'dan, yakın çevreden her hafta sonu gelen oluyor.
Evet.
Ee, İstanbul'dan, yani Türkiye'nin her yerinden yazın özellikle. Ee, Sinop'un sezonu zaten bir üç ay.
Evet.
O üç ayda bir gezi oluyor buraya.
Bu sizi çok mutlu ediyordur. Buralardan bile tercih edilmek. Hani insanların gelmesi, sizleri ziyaret etmesi, bu lezzetleri tatması, burada konaklama yapmaları.
Evet.
Bunlar hiç parayla pulla ölçülebilecek değerler değil.
Tabii memnun memnun ayrıldıkları zaman tabii biz de mutlu oluyoruz.
Alınan haz. Evet, bence sizin en büyük başarınızın sırlarından biri. Siz bir kere işinizi çok severek yapıyorsunuz. Hani yaşıyorsunuz burayı.
Evet. Evet.
Hani deriz ya patronculuk oynamıyoruz.
Yok, yok elemanlarım da bile yani hep Yani kardeş gibiyiz. Öyle bir, bir patronculuk oynamıyoruz yani.
Evet, tabii bu iş aynı zamanda bir ekip işi.
Tabii ekip sağlam, ekip sağlam olması lazım.
E, bu arada eleman demişken, evet.
Aynen.
Hepsi de alanında profesyonel arkadaşlarımız.
Tabii profesyonel arkadaş.
Kaç kişilik bir ekip var peki?
sekiz kişi çalıştırıyorum restoran bölümümüzde.
sekiz kişi.
E, pansiyonumuzda üç kişi çalışıyor.
Evet. on bir kişiyiz.
iki, evet on bir kişiyiz toplam.
Ciddi de bir istihdam sayısı.
Evet.
Peki organizasyonlar yapıyor musunuz burada?
Organizasyon e, yukarıda toplu yemeklerimiz oluyor.
Evet.
E, Ramazan'da mesela toplu iftarlarımız oldu. Bu şekilde zaten bir tazeyiz. Yani bir dört ay oldu açıldı. Yani üç ay dört ay gibi bir süre geçti.
Evet.
E, toplu yemeklerimiz var. Yani tercihe göre istedikleri yemek tarzları her şey yapılabiliyor.
Evet. Yani düğünlere olabilir.
Kaç kişilik tabii.
Evet. Burada aynı anda kaç kişi ağırlayabiliyorsunuz peki?
Aynı anda restoranımızda elli kişi ağırlayabiliyoruz. elli kişi.
elli kişi burada ağırlayabiliyorsunuz.
Evet.
Peki sektöre baktığınız zaman irili ufaklı firmaların da faaliyet gösterdiğini görüyoruz.
Evet.
Yani tek değilsiniz. Ee, hem gıda sektöründe hem de konaklama sektöründe. Peki sizleri diğerlerinden ayıran en büyük özellikleriniz neler? Yani biz neden gelmeliyiz aslında?
Lezzet için.
Lezzet.
Lezzet için gelmesi. Tamam.
Evet, hem lezzet hem güler yüz.
Aynen. Hem güler yüz hem lezzet.
Çünkü içeride bir aile havası da var. Hani bu çok net bir şekilde hissedilebiliyor gerçekten.
Evet. Evet.
Peki e, hedeflerinize ulaşabildiniz mi? Yani bu yola çıkarken buraları hallediyor muydunuz? Yani bundan sonraki süreçte sizin için neler olacak?
Bu kadar bir hayalim yoktu yani. Bu kadar geniş çaplı bir hayalim yoktu. İş biraz büyüdü. Ee, şu anda memnunum. Yani bir problemim yok. Güzel bir şekilde ilerliyor.
Tabii hedefte hiç bitmiyor.
Aynen.
Yani ne insan hayatında bitiyor ne sektör bazlı bitiyor.
Aynen.
Gelişen bir teknoloji var ortada.
Ya her gün bir yenilik, her gün bir farklı şey.
Evet. Biraz da böyle bölgeyi tanıyabilir miyiz röportajımızı sonlandırmadan? Yani Sinop hakkında bilgi almak istiyoruz aslında.
Sinop bozulmamış küçük bir şehrimiz. Yani bakir bir bölge, evet.
Bakir bir bölge aslında.
Yani doğasıyla gezilecek yerlerimiz de çok. Ee, mesela Hamsilos'umuz var.
Evet. Evet.
Akliman tarafımız var. Ee, tarihi cezaevi var. Zaten çok yakınız tarihi cezaevine.
Evet.
Yani bir otuz kırk metre gibi bir mesafe var.
Yani yürüme mesafesi.
Aynen. Genelde zaten turistlerin e, sahile, cezaevine gelip de aşağı indiği yol güzergahında bulunuyoruz.
Evet.
Uğrak yeri biziz yani ilk.
E, tabii hedef hiç bitmiyor.
Evet.
Ne insan hayatında ne sektör bazlı gelişen teknolojiyi sürekli takip ediyorsunuz. Kayıt. Peki Okan Bey, buradan son olarak neler aktarmak istersiniz? Son sözlerinizi alalım mı? Buyurun.
Evet, son sözleri söylemeden e, aktarmak istediğim bir şey daha var.
Buyurun.
E, pansiyonumuz, restoranımız yedi yirmi dört kamerayla izlenmekte. Yangın dedektörleri, yani gerekli bütün güvenliğiniz için, gelen misafirlerin güvenliği için her şey mevcut pansiyonumuzda.
Evet.
E, tüm halkımızı her zaman buraya bekliyoruz. Çay içmeye, kahve içmeye, tanışmaya, yani yemek yemeleri ya da burada konaklamalarına gerek yok.
Evet.
Yani biz de tanışmak için de gelebilirler buraya. Her zaman bekleriz.
Çünkü burada bir aile havası var.
Evet.
Bu bir net.
Evet.
Bunları da buradan ekran başındaki izleyicilerimize hatırlatmış olalım. Biz herkesi buraya davet edelim. Bu lezzet durağına, konaklama yerine buradan davet etmiş olalım efendim. Ben bu vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum Okan Bey.
Ben teşekkür ederim.
Başarılarınızın devamını diliyorum. Çok sağ olun, saygılar.
Teşekkür ederim. Sağ olun.